Merhaba değerli izleyicilerimiz, Safir dizisine hoş geldiniz. Yaman ve Feraye oldukça mutlu devam ederken maalesef Aleyna bu mutluluğu bozdu ve ortaya oldukça büyük bir yalan attı. Aleyna kendisinin ve Cemile'nin konakta kalabilmesi için büyük bir yalan attı ve Yaman'dan hamile olduğunu söyledi. Fakat gerçeğin bu şekilde olmadığını biliyoruz ve Aleyna'nın karnındaki bebek Bora'dandır. Feraye bu yalanı duyduğunda gerçekten çok üzüldü çünkü Feraye'nin bebeğini yeni kaybetmiş olması onu oldukça etkiledi. Feraye ve Yaman tabii ki de Aleyna'nın yalan attığını biliyorlar ve e, tabii ki e, Feraye de bu yalana asla inanmayacak. Feraye yeni bölümde Yaman'a bir süre yakınlaşmayalım diyecek ve bunun da yalan olduğunu bilecektir. Öbür taraftan ise yeni bölümde Okan ve Yaman Ateş'in öz abilerinin olmadıklarını öğrenecekler. Bunu duyunca gerçekten şok yaşayacaklar ve aynı zamanda Ateş de Vural'ın oğlu olduğunu öğrendi fakat Ateş bunu asla kabullenmeyecek. Diziye yeni dahil olan Güneş ile Ateş arasında da ilerleyen bölümlerde güzel bir aşk yaşanacak. Bade ise şu anda tamamen intikam peşinde fakat Ateş ile Güneş'in aşkını öğrendikten sonra deliye dönecek. İyi seyirler.